Selam arkadaşlar, hepsibirarada kanalından merhaba, ben Zafer. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eski bir oyun oynayacağız. Çok eski bir oyun. Bu oyunda zaten daha önce size oyun konsolları videomda tanıtmıştım. Buradan linkine bakabilirsiniz. İsmi de bu oyunun Spacewar oyunu. Evet, bu oyun evet çok eski bir oyun. Daha önce hiç oynayanınız var mı aranızda bilmiyorum ama şimdi oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi hep birlikte bakalım. Bu oyun iki kişilik oynanıyor. Şimdi klavye tuşları oynuyorum. <laughs> Başlayalım. Ve iki tane uzay mekiği gibi şey var. Uzay mekiği adamlar. Evet. İkisini de ben yönetiyorum bu arada. <laughs> Evet, uzayda oynuyoruz. Sadece bu ekrandan oynanıyor. Daha oluştum. Çeviriyorum. Ateş dansı. Sanki uzay boşluğunda gidiyormuş gibi oldu. Bir daha geldi. Tıt tıt tıt. Attım onu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle. Siz de oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.